189. Metindeyiz. Bir volkandan çıkan küller havada kalabilir. Meksika'nın El Chichon yanardağının 1982'deki patlaması bıraktı, gönderdi. Büyük miktarda kül gönderdi stratosfere. Doğru. Eğer şu üniversitenin bir bilim adamı haklıysa yükselen kül henüz aşağıya inmedi. Çoğu bilim insanı varsayıyordığını, volkanik küllerin düştüğünü, dünyaya düştüğünü, bir ya da iki yıl sonra patlamadan bir ya da iki yıl sonra dünyaya düştüğünü varsayıyor. Fakat şu kişi söylüyordığını, onun gösterebileceğini, ne gösterebileceğini, küçük parçacıkların toplanan 1985'te Teksas'ın üzerindeki bir balon tarafından toplanan küçük parçacıkların çıktığını, El Chichon'dan çıktığını gösterebileceğini söylüyor. Dahası o inanıyordığına, dığı için volkanik parçacıklar olduğu için düz ve düz olduğu için ve düştüğü için daha yavaş bir şekilde neyden? Küresel parçacıklardan daha yavaş bir şekilde düştüğü için onların kalabileceğini, havada kalabileceğini, 100 yıl ya da daha fazla havada kalabileceğine inanıyor. Balon ilk başta tasarlandı toplamak için. Meteorik kökenli parçacıkları toplamak için tasarlandı. O örnekler aldı. 35 kilometre yükseklikteki havadan örnekler aldı. El Chichon'un kül bulutunun üstüne yakın, yani tepesine yakın yerden 35 kilometre yükseklikten örnekler aldı. Şu kişi söylüyor, parçacıkların onun analiz ettiği parçacıkların kimyasal olarak eşleştiğini, neyle? Volkandan gelen külle kimyasal olarak eşleştiğini söylüyor. 189. Metnimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. 190. Metinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.